Şunu geziyorum sayfasının saygıdeğer takipçileri. Bugün Gazlıgöl'deyiz. Arkamda şöyle uzaktan göstereyim. Sıcak olduğu için oturarak çekmeyi uygun gördüm videoyu. Eski hamam dedikleri iki tane hamam var. Biri cilt hamamı, biri bir dönem bayanlara ve erkeklere diyerek iki bölümden oluşmaktaydı. Bu hamamların ne zaman yapıldığına dair net bir kaynak yok denir ama var aslında net bir kaynak. Hemen gösterelim. Frig Yolu bizzat benim yazmış olduğum bir kitap. Bunun 79. sayfada Gazlıgöl Efsanesi diyerek burada yaşanan olayı anlattık biz. Nedir bu olay? Kral Midas yıllarca çocuğu olmuyor Kral Midas'ın. Daha sonradan bir kızı oluyor. İsmini Suna koyduğu kız ergenlik çağına geldiğinde vücudunun tamamını çıbanlar ve yaralar kaplamaya başlıyor. Hekimlere, bütün o dönemdeki hekimlere tedavisini bulmaya çalıştırsa da maalesef bulamıyorlar ve gözcülerle birlikte kızını deva aramak için dönemindeki ülkesinin bütün topraklarına gönderiyor. Artık nerede deva varsa orada bulunsun diye. Nitekim oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya giden Suna tam buraya geldiğinde, bakın şu gördüğünüz arkadaki hamamın olduğu yere geldiğinde yeşilliklerle örtülü bir, etrafını böyle yeşillikler donatmış bir su. Hafif de palçıklı bir su, susuzluktan da çatlamak üzere. Ve buraya geliyor Suna. Suyu görünce bataklığı aldırmadan koşarak temiz olan yerinden içiyor. İçtiği anda tabi sağına soluna vücudunun ellerine, ayaklarına da bu sulardan değince biraz böyle acımtırak bir su geliyor ağzına. Bugünkü maden suyu dediğimiz maden suyu bu. Ağrılarda bir mezelme, hafifleme, kaşıntılarda bir azalma hissedince suyun içine atlıyor. Akabinde suyun içine atladıktan sonra gözetlemeciler uzaktan Suna'yı bekliyorlar güvenlik için. Suna çıktıktan sonra suyun kenarına uzanıp yatıyor. Kendini de tamamen o sudan aldığı balçıklarla kapatıyor bildiğiniz. Birkaç saat istirahat ettikten sonra kalktığında yaralarının kurumaya başladığını fark ediyor ve iyileşmeye başladığını orada anlıyor. Bu esnada askerlere eliyle işaret ederek askerler onun yanına kadar geliyorlar. Geldikten sonra da Suna suyu göstererek bu su yaralarımın kurumasına sebep oldu. Bu olayı babama sizin anlatmanız gerekiyor. Şahit olun diyerek yanına onları çağırıyor. Akabinde tekrar o sudan içiyor ve biraz daha birkaç gün burada kalıyor artık tamamen. Henüz burada bir hamam yok. Bunu belirtelim. Ve buradan ayrılıyorlar ve saraya dönüyorlar. Buradaki saray Polatlı'daki Gordion'da olabilir, Dinar'daki Apameia'da olabilir veya Yazılıkaya Han'daki yaşadığı kale de olabilir. Sarayın tam neresi olduğuna dair bir bilgi maalesef paylaşılmamış. Akabinde babası kızının iyileştiğini görünce seni diyor iyi eden hekimi göster, onu baş hekim yapalım deyince beni diyor herhangi bir hekim iyi etmedi. Beni diyor Salutaris bölgesinde, buranın eski adı Salutaris, Gazlıgöl'ün eski ismi Salutaris olarak geçiyor. Salutaris bölgesindeki bataklıktaki su iyileştirdi deyince Kral Midas buraya gelerek burada bu suyu bizzat kendisi de görüyor ve akabinde buraya hamam yaptırıyor. Frigyalılardan günümüze kadar burada hamam vardı. Şu an arkamda gördüğünüz cilt hamamıyla Roma hamamı denilen iki hamam da aslında ta Frigyalılardan günümüze kadar ulaşmış. Sonradan tabi yapılar değiştirilmiş, yıkılmış, yeniden yapılmış hamamlardır. Şöyle bir Gazlıgöl'den de bir görüntü verelim. Afyon'un efsanelerini ve hikayelerini anlatmaya devam edelim. Sayfamızı takip etmeyi unutmayın.